Bölüm on bir. Allah'ın rızası ve cenneti kazanmak için gayret etmek. Ama davamız uğrunda üstün gayret göstererek cihad edenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Şüphesiz Allah iyilik ve güzelliği huy edinenlerle beraberdir. yirmi dokuz Ankebut altmış dokuz. Rabbine olan kulluğunu ölüm sana gelip erişinceye kadar devam ettir. on beş Hicr doksan dokuz. Ama hem gece hem gündüz Rabbinin adını an ve bütün varlığınla kendini ona ada. yetmiş üç Müzzemmil sekiz. Artık kim zerre kadar iyilik yapmışsa karşılığını görecek. doksan dokuz Zilzal yedi. Çünkü hayır olarak kendi nefsiniz adına ne hazırlarsanız onu Allah yanında daha kıymetli ve mükafatı daha büyük bulursunuz. Ve Allah'tan bağışlanmanızı dileyin. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan ve çok acıyandır. yetmiş üç Müzzemmil yirmi. Ne iyilik yaparsanız doğrusu Allah hepsini bilir. iki Bakara iki yüz yetmiş üç. Hadis doksan beş. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala şöyle buyurmuştur dedi. Her kim samimi olarak farz ve nafile ibadetleriyle bana yaklaşan dostuma düşmanlık ederse ben de ona karşı harp ilan ederim. Kulumu bana yaklaştıran şeylerin benim katımda en sevimli olanı farz kıldığım ibadetlerdir. Kulum nafile ibadetleriyle de devamlı bana yaklaşır da ben de onu severim. Onu sevdiğim vakit onun işiten kulağı, gören gözü ve tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Bana sığınırsa onu korurum. Hadis doksan altı. Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala şöyle buyurmuştur dedi. Kulum bana bir karış yaklaştığı zaman ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşınca ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak varırım. Hadis doksan yedi. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki nimet vardır ki insanların pek çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmışlardır. Sıhhat ve boş vakit. Hadis doksan sekiz. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Bir seferinde ben ona, niçin böyle yapıyorsun? Halbuki Allah senin geçmiş ve gelecek hatalarını bağışlamıştır dedim. Şöyle buyurdular: Şükreden bir kul olmayı istemeyeyim mi? Hadis doksan dokuz. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ramazan ayının son on günü gelince Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ibadetle değerlendirir, aile fertlerini uyandırır, ibadet yapmaya teşvik eder, kendisini ibadete verir, kadınlardan uzak dururdu. Hadis yüz. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sağlam ve kuvvetli mü'min Allah katında zayıf mü'minden daha hayırlı ve sevimlidir. Bununla beraber her ikisinde de hayır vardır. Sen sana hayırlı olan şeyi elde etmeye çalış. Allah'tan yardım dile. Acizlik gösterme. Başına bir şey gelirse şöyle yapsaydım böyle olurdu deme. Fakat Allah'ın takdiridir bu de. O ne dilerse dilediğini yapar. Çünkü şöyle etseydim böyle olurdu deyip durmak şeytanı memnun edecek işlere ve şeytanın vesvesesine yol açar.
Hadis yüz bir. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehennem nefse hoş gelen şeylerle kuşatılıp örtülmüştür. Cennet ise zorluklar ve nefsin istemediği şeylerle çepeçevre sarılmıştır. Hadis yüz iki. Ebu Abdullah Huzeyfe İbnül Yeman, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında kıldığı nafile namaza uyarak namaz kıldım. Bakara suresini okumaya başladı. Ben kendi kendime herhalde yüz ayet okuyunca secde eder dedim. Ama devam etti. Kendi kendime bu sureyle rekâtı bitirecek dedim. O yine devam etti. Bu sureyi bitirip rükû eder dedim. Rükûa varmadı. Nisa suresine başladı. Onu da okudu. Sonra Ali İmran suresine başladı. Onu da okudu. Ağır ağır okuyor, tesbih ayetleri gelince tesbih ediyor, dilek ayetleri gelince dilekte bulunuyor, sığınma ayetleri gelince de Allah'a sığınıyordu. Sonra rükûa gitti. Sübhane Rabbiyel azîm. Yüce Rabbimi tüm noksanlardan tenzih ederim demeye başladı. Rükûda duruşu aşağı yukarı ayakta durduğu kadar uzun oldu. Sonra Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allah kendisine hamd edenin hamdini işitir. Hamd yalnızca sanadır ey Rabbimiz dedi ve kalktı. Rükûdaki durduğu kadar bir süre ayakta durdu. Sonra secdeye vardı. Sübhane Rabbiyel âlâ. Yüce Rabbimi tüm noksanlardan tenzih ederim dedi. Secdesini de aşağı yukarı ayakta durması kadar uzattı. Hadis yüz üç. İbn Mes'ud, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gece Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında nafile namaz kılmıştım. Ayakta o kadar uzun durdu ki az kalsın kötü bir şey yapacaktım. Ne yapmayı düşündün dediler. Peygamberi ayakta bırakıp oturmayı düşündüm dedi.
Hadis yüz dört. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder: Çoluk çocuğu, malı ve ameli. Bunlardan ailesi ve malı geri döner. Ameli ise ölüyle baş başa kalır. Hadis yüz beş. İbn Mes'ud'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Cennet size ayakkabınızın bağından daha yakındır. Cehennem de öyledir. Hadis yüz altı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi ehli suffeden olan Ebu Firas Rabia İbn Kâb el-Eslemi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geceliyor, abdest suyunu veriyor, diğer ihtiyaçlarını karşılıyordum. Buna karşılık bir keresinde bana, dile benden ne dilersen buyurdu. Ben de cennette seninle beraber olmayı isterim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de başka bir şey istemez misin buyurdu. Ben de istediğim sadece budur dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse çok namaz kılıp secde ederek bu isteğinin yerine gelmesi için bana yardımcı ol buyurdular. Hadis yüz yedi. Ebu Abdurrahman da denilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin azad ettiği Ebu Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Çok secde etmeye bak. Zira senin Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir günahını siler. Hadis yüz sekiz. Ebu Safvan Abdullah İbni Büsr el-Eslemi'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanların en hayırlısı ömrü uzun olup ameli güzel olandır.
Hadis yüz dokuz. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Amcam Enes İbni Nadr, Allah ondan razı olsun, Bedir savaşına katılmamıştı. Bundan dolayı ey Allah'ın Resulü, müşriklerle yaptığın ilk savaşta bulunamadım. Eğer Allah beni müşriklerle yapılacak bir savaşta bulundurursa neler yapacağımı Allah elbette görecektir. Sonra Uhud savaşında Müslüman safları bozulunca arkadaşlarını kastederek Ya Rabbi, bunların yaptıklarından dolayı beni mazur görmeni dilerim dedi. Müşrikleri kastederek bunların yaptıklarından da uzak olduğumu sana arz ederim deyip ilerledi. Sa'd İbni Muaz ile karşılaştı ve ey Sa'd, istediğim cennettir. Kâbe'nin Rabbine yemin ederim ki cennetin kokusunu Uhud'da buluyorum dedi. Sa'd olayı anlatırken ben onun yaptığını yapamadım ey Allah'ın Resulü dedi. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle devam etti. Amcamı şehid edilmiş olarak bulduk. Vücudunda seksenden fazla kılıç, süngü ve ok yarası vardı. Müşrikler tarafından burnu, kulakları kesilmek suretiyle müsle yapılmış vaziyette bulduk. Onu kimse tanıyamadı. Sadece kız kardeşi parmak uçlarından tanıdı. Enes, Allah ondan razı olsun, dedi ki, biz şu ayetin amcam ve benzerleri hakkında indiğini düşünmekteyiz. Mü'minlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi ve şehid oldu. Kimi de şehitliği beklemektedir. Verdikleri sözü münafıklar gibi değiştirmediler. otuz üç Ahzab yirmi üç. Hadis yüz on. Ebu Mes'ud Ukbe İbni Amir el-Ensari el-Bedri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Sadaka ayeti bunun içindir ki ey peygamber, bundan sonra artık onların mallarından zekat al ki bununla onları günahlarından temizleyesin.
Onların sevaplarını arttırıp yüceltesin ve onlar için dua et. Çünkü senin duan onlar için bir huzur vesilesi olacaktır. Ve bütün bunların da üstünde bil ki Allah her şeyin ve herkesin özünü bilen, mutlak bilgi sahibi olarak olup biten her şeyi işitmektedir. dokuz Tevbe yüz üç ayeti inince biz sırtımızda yük taşıyıp hamallık yaparak sadaka vermeye başladık. Bir kimse gelip çokça sadaka verdi. Münafıklar gösteriş için veriyor dediler. Bir başka kişi gelip bir ölçek hurma verdi. Yine münafıklar Allah'ın bunun bir ölçek hurmasına ihtiyacı yoktur dediler. Bunun üzerine dokuz Tevbe yetmiş dokuz ayeti indi. Bu münafıklar Allah Celle Celaluhu yolunda hem vermekle yükümlü olduğundan fazlasını veren zengin müminlere hem de mevcut güçlerinin elverdiği mütevazı şeylerin dışında verecek şeyler bulamayan fakir müminlere dil uzatıp onlarla alay eden kimselerdir. Allah onların bu alay ve küçümsemelerini geri çevirecek ve maskaraya çevirecektir onları. Nitekim onlar için pek çetin bir azap vardır. Hadis yüz on bir. Said İbni Abdülaziz'in Rebiya İbni Yezid'den, Rebiya'nın Ebu İdris el-Havlani'den, onun da Ebu Zer Cündüb İbni Cünade'den, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan rivayet ederek şöyle demiştir: Ey kullarım! Zulmetmeyi kendime haram kıldığım gibi onu sizin aranızda da haram kıldım. Artık birbirinize zulmetmeyiniz. Ey kullarım! Benim hidayet ettiklerim dışında hepiniz yolunuzu şaşırmışsınız. O halde benden hidayet isteyin ki sizi doğru yola ileteyim. Ey kullarım! Benim doyurduklarımdan başka hepiniz açsınız. Benden yiyecek isteyin ki sizi doyurmuş olayım.
Ey kullarım! Benim giydirdiklerim dışında hepiniz çıplaksınız. Benden giyecek isteyin ki sizi giydireyim. Ey kullarım! Siz gece gündüz günah işliyorsunuz. Ben ise günahları bağışlayanım. Benden af dileyin ki sizi bağışlayayım. Ey kullarım! Bana zarar vermek elinizden gelmez ki zarar verebilesiniz. Bana fayda vermeye gücünüz yetmez ki beni faydalandırasınız. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, bütün insanlar ve cinler içinizden Allah'tan en çok korunup sakınan bir adamın hali gibi en iyi hal üzere olsalar, bu durum benim mülküme hiçbir şey kazandırmaz. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, bütün insanlar ve cinler içinizden en kötü bir adamın durumu gibi olsalar, bu durum benim mülkümden hiçbir şey eksiltmez. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, bütün insanlar ve cinler bir arada toplansalar, sonra benden dilediklerini isteseler, ben de istediklerini versem, bu benim mülkümden ancak iğnenin denize batırılıp çıkarıldığındaki eksilttiği kadar bir şey eksiltir. Ey kullarım! İşte sizin amelleriniz. Onları sizin için saklar, sonra da karşılığını öderim. Artık kim hayırla karşılaşırsa Allah'a hamd etsin. Kötülükle karşılaşansa kendi nefsini ayıplasın. Hadisin ravilerinden Said İbni Abdülaziz, Ebu İdris bu hadisi rivayet ettiği zaman dizüstü çökerdi dedi. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. İmam Ahmed bin Hanbel'in rahmetullahi aleyh Şam'da bulunan hadis ravilerinin rivayet ettiği hadislerin içerisinde bu hadisten daha değerli bir hadis yoktur dediği rivayet edilmiştir.